Mesud Barzani, C H P Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Oğuzkan Salıcı başkanlığındaki heyetle bir araya geldi. Mesut Barzani'nin ofisinden yapılan açıklamaya göre görüşmede konuk heyet C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını Başkan Barzani'ye iletti. Türkiye'nin tarihsel değişimine değinen Oğuzkan Salıcı, demokrasi talebinin bölgesinin değişimi için önemli bir faktör olacağını, dolayısıyla adalet ve ilerleme adına bölgede demokrasi yanlısı güçlerin dostane ilişkiler içerisinde olmasının önemli olduğunu dile getirdi. Kürdistan bölgesinin Irak ve bölgedeki önemine değinen Salıcı, iki taraf arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesini arzuladıklarını kaydetti. Konuk heyeti sıcak bir şekilde karşılayan Başkan Barzani de bölgedeki halkların kaderinin birbirine bağlı olduğunu, bu nedenle en doğru yolun birlikte kardeşçe barış içinde yaşamak, sorunlarını çözüp inkar dilini bir tarafa bırakmak olduğunu söyledi. Barzani ayrıca tüm taraflar açısından en iyi olanın geçmiş deneyimlerden ders çıkarmak, halklar arasındaki barış ve birlikte yaşama hizmet etmek olduğunu vurguladı. Kaynak Rudaw. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.